Merhaba arkadaşlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemin son videosu. Hoş geldiniz. Endokrin sistemini anlatacağız bugün size. Endokrin sisteminde ilk önce bu hormonların yerlerini bilmemiz gerekiyor. Hormonların yerleri epifiz şurada. Hemen alta inin hipofiz bezinden salgılanan hormonlar. Sonra hemen boğazın yanında biri sağda biri solda olmak üzere tiroid bezleri bulunur. Bu tiroidin hemen arkasında 4 tane mercimek büyüklüğünde paratiroid bezi. Biraz daha aşağı inin böbrek bezleri bulunur arka tarafta. Hemen karın bölgesine gelirseniz burada pankreas, mide ve ince bağırsaktan salgılanan hormonlar var. Biraz daha aşağı inerseniz ovaryum ve testislerle salgılanan hormonlar bulunuyor arkadaşlar. Endokrin sistemi deyince aklımıza ne gelecek? Çok hücreli bezler salgılarının verdikleri yere göre 3 grupta incelenir. Bu aklımıza gelecek arkadaşlar. Bunlar nedir? Egzokrin bezler, endokrin bezler ve karma bezler olmak üzere biliniyor. Egzokrin bezler dış salgı bezleridir arkadaşlar. Salgılarını nereye? Dışarıya boşaltıyorlar arkadaşlar bunlar. <clears throat> Vücut boşluğuna. Gözyaşı, tükrük, ter bezi, süt bezleri egzokrin bezlere nedir? Birer örnektir. Endokrin bezleri ise iç salgı bezleridir. Ürettiği salgıyı doğrudan kana veren bezlerdir. Burası çok önemlidir arkadaşlar. Endokrin bezleri sorularda gelir. Salgılarını nereye veriyor? Kana veriyor. Egzokrin bezleri ise vücut boşluğuna veriyor. Buralara dikkat edeceğiz. Bu bezlerin ürettiği salgılara da hormon adı veriyoruz. Endokrin bezlerin salgıladığı salgılara ne diyormuşuz? Hormon diyormuşuz. Az önce söylediğim hipotalamus, hipofiz, böbrek üstü, tiroid, paratiroid bezleri endokrin bezlerine de aynı zamanda nedir? Örnektir. Karma bezler hem egzokrin hem de endokrin bezleri özelliği gösteren bezlerdir. İşte mide, bağırsak bezleri, pankreas ve eşeysel bezler karma bezler olarak bilinir arkadaşlar. Bir sinir sistemi ile endokrin sistemini bir karşılaştıralım şimdi. Sinir sisteminde uyartıları nöronlar ve destek hücreleri tarafından oluşturulurken endokrin sistemde endokrin bezlerinden oluşuyor. Yani hormonlardan oluşuyor. Sinir sisteminde uyarılar impuls şeklinde elektrokimyasal olarak taşınırken bir nöronda mesajlar, hormonlar kimyasal olarak taşınıyor endokrin bezlerde. Sinir sisteminde mesajlar sinir uçlarıyla aktarılırken endokrin sisteminde ise kan dolaşımıyla aktarılıyor. Sinir sisteminde iletim hızlı. Neden? Çünkü elektrokimyasal olay gerçekleştiği için. Etkisi de kısa sürede oluyor haliyle. Endokrin sistemi ise iletimi yavaş, etkisi ise uzun sürede gerçekleşiyor.
Peki hormonların görevi ne? Hormonların görevi hücredeki yapım, yıkım olaylarını denetim altında tutar, vücut organlarının fonksiyonlarını düzenler, üreme fonksiyonlarını düzenler, büyüme ve gelişmeyi sağlar, enerji üretir, kullanır, depolanmasını ne yapar? Gerçekleştirir. Yani bu adamların yapmadığı hiçbir iş yoktur. Neredeyse vücuttaki bütün işleri bu adamların sayesinde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Evet, hipofiz bezi ile başlayacağız şimdi. Hipofizin ön ve arka lobu olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Ön lobundan salgılanan hormonlar nelerdir? Arka lobundan salgılanan hormonlar nelerdir? Bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Sınavlarda bunlar çok çıkar. Ön lobundan salgılanan hormonların kodlaması var. Bu kodlamayı unutmayacağız. Kodlamamız aynen şöyle. Fil, tas. Sonunda bir tane ne ekleyeceğiz? M ekleyeceğiz. Unutmayın. Fil, tas. Kodlamamız bu. FSH, LH, LTH diğer adı nedir? Prolaktindir. TSH, ACTH, adrenokortikotropik hormon. Tamam. <laughs> STH, MSH. Şimdi bu hormonların tek tek özelliklerini ne yapacağız? Göreceğiz. Hipofizin ön lob hormonlarından ilki büyüme hormonu, yani somatotropik hormon. O sıraya göre yazmadım bunları. STH hedef organı tüm vücuttur arkadaşlar. Gelişme çağındaki çocuklarda az salgılanırsa cücelik, büyüme hormonu olarak da bilinir bu. Cücelik yani nanizm, fazla salgılanırsa develik, gigantizm ortaya çıkar. Eğer gelişme çağından sonra salgılanırsa o zaman el ve ayaklarda orantısız bir büyüme meydana gelir ki buna da akromegali adı veriyoruz. TSH tiroid uyarıcı hormon olarak bilinir. Tiroid bezinden hormon salgılanmasını sağlar. TSH tiroid bezini uyarıyor. Tiroid bezinden de hormonlar salgılanıyor. Adrenokortikotropik hormon yani ACTH böbrek üstü kabuk bölgesini uyarıyor arkadaşlar. Kabuk bölgesinden de bazı hormonlar salgılanacak. Biraz sonra göreceğiz onları ayrıntılı bir şekilde. Yalnız buraya dikkat. Şurada bazen sorularda geliyor. Steroid yapıdaki hormonların yapımını uyarıyor. Kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar neymiş? Steroid yapılıymış. Lutotropik hormon LTH, diğer adı prolaktin, bazen diğer adını da soruyorlar arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Prolaktin LTH olarak biliniyor. Bu hormon hamilelik sırasında süt bezlerinin gelişmesini ve süt yapımını sağlıyor. Ayrıca annelik içgüdüsünün ortaya çıkmasını sağlıyor. Kadınlara özgü bir hormondur. Çok önemlidir. Erkeklerde böyle bir hormon yoktur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Prolaktin neymiş? Yani LTH sadece kadınlara özgü bir hormonmuş. Ve annelik içgüdüsünü ne yapıyormuş? Oluşturuyormuş.
Folikül uyarıcı hormon FSH, folikül uyarıcı hormon olarak bilinir. FSH dişilerde yumurtalıktaki folikülleri etkileyerek her ay bir folikülün gelişmesini ve yumurta hücresinin oluşumunu ne yapıyor? Sağlıyor. Folikül hücrelerine östrojen hormonu salgılayarak dişiye özgü özelliklerin, yani ikinci cinsiyet karakterinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu ikinci cinsiyet karakteri nedir? İşte göğüs oluşumu, kalça genişliği, ses inceliği gibi. Erkeklerde ise sperm oluşumunu ne yapıyor? Folikül uyarıcı hormon başlatıyor. Lütünleştirici hormon LH, kadınlarda yumurtalıklarda olgunlaşmış olan yumurtanın yumurta kanalına atılmasını, yani ovülasyonu sağlıyor. Sorularda çok gelir bu ovülasyon. Ovülasyon kim tarafından? LH yani lütünleştirici hormon tarafından sağlanıyor arkadaşlar. Ovülasyonun ardından korpus luteum'da östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanmasını aynı zamanda ne yapıyor? Uyarıyor. Erkeklerde ise testislerde bulunan Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonu salgılanmasını sağlar. FSH ve LH, bu da sorularda çok gelir. FSH ve LH gonadotropin ya da gonadotropin olarak bilinir. Eşeysel bezler uyaran hormon olarak adlandırılır arkadaşlar. Sorularda gelir. Aşağıdaki verilenlerden hangisi gonadotropin hormondur ya da gonadotropik hormondur diye sorarlar. Cevabımız FSH ve LH olacaktır. Melanosit uyarıcı hormon MSH, deride melanosit hücrelerini uyararak deriye renk veren melanin pigmentinin üretilmesini sağlar. Melanin pigmenti derinin renginin koyulaşmasını sağlar ve güneşte koruyuculuk yapar. Haliyle bu canım benim, bu yavrumuzda melanin pigmenti biraz fazla salgılandığı için siyahi olmuş. Bunda ise az salgılandığı için bembeyaz bir çocuk meydana gelmiş. Haliyle bunun güneşten korunması gerekiyor değil mi? Mesela esmer bireyler denize gittiklerinde plajda öyle patlıcan gibi olmazlar. Ama açık tenli olanlar ne oluyor? Kıpkırmızı oluyorlar patlıcan gibi. Bunun sebebi melanin pigmentinden dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Hipofizin arka lobundan salgılanan ilk hormonumuz ADH. Bu arada arka lobundan iki tane hormon sentezleniyor. Biri ADH arkadaşlar. Diğer adı vazopresin. Diğer adını da bilmek gerekiyor. Bazen sorularda bunu da soruyorlar. Kanın osmotik basıncının ayarlanmasında görevli. Böbreklerden suyun geri emilmesini sağlayan hormondur. Distal tüpte suyun geri emilimini sağlıyor arkadaşlar. Boşaltım sistemine geldiğimizde bunu anlatacağız zaten tekrar.
ADH alkolle etkisi azalıyor. Daha doğrusu alkol ADH miktarının azalmasına neden oluyor. ADH miktarının azalmasına bağlı olarak mesaneye fazla su dolar. Mesaneye fazla su dolması sonucunda da sık WC'ye gidersiniz. Bu yüzden alkol tüketen insanların WC'ye sık gitmesinin sebebi bu yüzdendir arkadaşlar. Mesela özellikle bira içen insanlar daha fazla WC'ye giderler. Çünkü biradaki su oranı fazladır. Bu suyu ememezsiniz ADH eksik olduğu için. Bu da mesaneye dolacağından dolayı sık idrara çıkarsınız. Bu arada alkol kullanmayın. Oksitosin ikinci hormonumuz, arka lobdan salgılanan hormon. Hamileliğin sonlarına doğru salgılanıyor arkadaşlar. Salgısı artıyor, pardon özür dilerim. Doğum sırasında doğum sancısını başlatır. Yani rahim kaslarının kasılmasını sağlar. Daha doğrusu doğumun daha rahat olmasını sağlıyor oksitosin hormonu. Suni sancı diyorlar yani hani gebe kadınları işte suni sancı verdiler de doğum yaptı. Aslında verilen şey oksitosindir. Kadına verilen hormon. Bu amcam ne yapmış burada? Bakıyor. Tabii bunu kadının çektiği acıyı bilemez burada. Tiroid bezine gelelim şimdi. Tiroid bezi boğazımızda bulunuyordu değil mi? Biri sağda biri solda olmak üzere. İki tane hormonu var. Tiroksin ve kalsitonin olmak üzere. Tiroksin hormonu yapısında iyot bulunduran amino asit türevli bir hormondur. Tiroksin. Tiroksin hormonun metabolik hızın ayarlanmasına doğrudan görevleri vardır. Vücudun tüm hücrelerine etki ederek oksijen kullanımını artırır. Böylelikle besinlerin daha hızlı parçalanması ve daha hızlı enerji üretilmesini sağlar. Tiroidin eksikliği sonucunda fazlalığı sonucunda kilo kaybına neden olacaktır arkadaşlar. Çünkü fazla çalıştığı için daha fazla oksijen tüketecek, daha fazla besin harcayacaktır. Eğer tiroid miktarı azalırsa bu kez de kilo almanıza neden olur. Mesela aşırı kilolu veya aşırı zayıfsanız hastaneye gittiğinizde ilk bakılan şey tiroid bezleridir. Tiroksin miktarına bakılır arkadaşlar. Tiroksin miktarına bakılacaktır burada. Büyüme ve gelişme sırasında protein sentezini hızlandırır. Nabız ve tansiyonun artmasına neden olur. Küçük yaşlarda eksikliği keratonizm, zeka ve büyüme geriliğine neden olacaktır. Yetişkinlerde eksikliği ise miksodema yani uyuşukluk veya vücut ısısının düşmesine neden olur. Eğer tiroid bezi tümör veya farklı hastalıklardan kaynaklanan durumlardan dolayı çok çalışır ve fazla miktarda tiroksin hormonu salgılanırsa bu durumda iç guatr, zehirli guatr veya Graves adı verilen hastalıklar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Şu gözü görüyor musunuz? Evet. Bu Graves arkadaşlar.
Göz patlayacak gibi olur. Burada da guatr geçirmiş bir insan. Evet, fazla tiroid çalışırsa, tiroid bezi çalışırsa ne oluyor? Şişkinliğe neden oluyor. İyot eksikliğinden ortaya çıkıyor zaten. İyot fazla almazsanız, yani pardon, yeterli kadar almazsanız TSH tiroidi sürekli uyaracaktır. Evet, bu tiroid uyarılmasıyla da ne olacaktır? Böyle bir büyüme meydana gelecektir. Evet, tiroidden salgılanan diğer hormon kalsitonindir. Kalsitonin kandan kemiklere kalsiyum geçişini sağlayan hormondur. Unutmuyoruz. Kandan nereye? Kemiklere kalsiyum geçişini sağlıyor. Ayrıca böbreklere etki ederek kalsiyumun geri emilmesini azaltıyor ve idrarla daha fazla atılmasını sağlıyor. Bağırsaklarda da kalsiyum geri emilimini ne yapıyor? Kalsitonin hormonu azaltıyor arkadaşlar. Paratiroid bezine gelelim şimdi. 4 tane mercimek büyüklüğündeydi. Değil mi? Tiroid bezinin hemen arkasında bulunuyordu. Paratiroid bezinin hormonuna parathormon adı verilir. Kalsitonin ve parathormon birbirine zıt çalışan hormonlardır. Antagonist hormon olarak bilinir. Bazen bunu da sorarlar sınavda. Dikkat buraya da. Parathormon miktarı kandaki seviyesi azarsa kanda kalsiyum oranı da azalır arkadaşlar. Çünkü parathormonun görevi ne yapıyordu arkadaşlar? Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlıyor. Zıttı. Kalsitonin kandan kemiğe inip parathormon da kemikten kana kalsiyum geçişini ne yapacaktır? Artıracaktır. Eğer kandaki kalsiyum oranı azalırsa, parathormon miktarı azalırsa kaslarda ağrılı kasılmalar ve titremeler şeklinde kendini gösteren bir hastalık ortaya çıkar ki bu hastalığa tetani hastalığı adı veriyoruz. Eğer parathormon miktarı fazla olursa bu sefer de böbrek taşı oluşumuna neden olacaktır. Kalsiyum fazla olmasından dolayı. Evet, burada da antagonist olan parathormon ve kalsitonin çalışma prensibini göstermiş. Paratiroid bezinden salgılanan parathormon ne yapıyordu? İşte böbreklerden, ince bağırsaktan ve kandan, kemikten kana kalsiyum geçişini hızlandırırken kalsitonin ise tiroid bezinden salgılanıyor. Kalsitonin ise ne yapacaktır? Kandaki kalsiyumu nereye? Kemiğe, ince bağırsakta emilmesini azaltacak. Böbreklerden emilmesini ne yapacaktır? Azaltıp dışarıya atılmasını sağlayacaktır. Böbrek üstü bezleri, adrenal bezler, bir kabuk bölgesi bir de öz bölgesi bulunur arkadaşlar. Kabuk bölgesini uyaran hormon ACTH'tı. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan bir hormondu o. ACTH kabuk bölgesini uyarır. Kabuk bölgesinden de kortizol, aldosteron ve adrenal eşey hormonları az miktarda ama bunlar sentezlenir.
Kortizol glikokortikoidler olarak bilinir. Hedef bölgesi karaciğerdir kortizol. Glikozun, daha doğrusu protein ve yağların glikoza dönüşmesini sağlar. Zaten glikoza dönüştüren anlamındadır bu da. Unutmuyoruz. Protein ve yağları neye dönüştürüyormuş? Glikoza dönüştürüyormuş. Karaciğerdeki glikojen deposunu ne yapar? Artırır. Protein ve yağları glikoza dönüştürürsen bu glikozun fazlalığı ne olacaktır? Karaciğerde tabii ki glikojen şeklinde depo edilecektir. Glikozun oksidasyonunu yani yıkımını önler. Özellikle açlık durumunda gerekli olan enerjinin glikoz yerine amino asit, yağ asitlerinden elde edilmesini ne yapıyor? Sağlıyor. Aldosteron, mineral kortikoid, bunlar da sodyum ve klor iyonlarının geri emilimini artırırken potasyum iyonlarının emilimini ne yapıyor? Azaltıyor. Böylece kan basıncı ve hacmini ne yapmış oluyor? Artırmış oluyor. Aldosteron salgısı az salgılanırsa kan basıncı düşer, doku sıvısı azalır. Kanda sodyum ve klor miktarı azalır, potasyum artar. Kaslarda haliyle yorgunluk hissi görülecektir. Deride pigment birikimi sonucunda turunç rengi oluşur. Buna Addison hastalığı denir. Aldosteron hormonunun salgılanmaması durumunda ise yaşamsal fonksiyonlar sona ermiş olur arkadaşlar. Kabuk bölgesinden salgılanan diğer hormon eşeysel hormonlardır. Bunlar çok az miktarda salgılanır bu arada burada. Normalde erkeklerde testislerde salgılanan testosteron yani androjen benzeri bir hormon ve az miktarda östrojen ve progesteron hormonu salgılar. Testosteron erkeklerde <coughs> kas gelişimini sağlayacaktır. İkinci cinsiyet karakterinin oluşumunu sağlayacaktır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Burada yüzümü koymadım. İfşa olmayayım diye. <laughs> Evet arkadaşlar. Öz bölgesinden salgılanan hormonlar adrenal medulla hormonları. Böbrek üstü bezlerinin öz bölgesi sempatik sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Burada adrenalin, diğer adı epinefrin ve noradrenalin denilen dövüş veya kaç adı verilen iki hormon salgılanır. Adrenalin ve noradrenalin hormonları aşırı sevinç, heyecan, stres, korku, üzüntü durumlarında salgısı ne yapar? <coughs> Pardon. Artmış olur. Kalp krizi geçiren bir insan, kalbi duran insanlara ne yapıyorlar? Hemen adrenalin veriliyor. Epinefrin yapın gibi. Kalbin çalışmasını da ne yapacaktır? Hızlandıracaktır. Pankreastan salgılanan hormonlar, iki tane hormonumuz var. Biri insülin, diğeri ise glikagondur arkadaşlar. İnsülin inden aklınıza gelsin. Damar içerisinde fazla bulunan glikozun inmesine, indirilmesini sağlar. İnsülin buradan aklınıza gelsin. Glikozu ne yapar? Damardan glikozu alır. Nereye verir? Karaciğere verir. Karaciğerde bu glikoz neye dönüşecektir? Glikojene dönüşecektir. Eğer damar içerisinde Glikoz miktarı normalden azsa bu kez glikoz yüklemeniz lazım damara. Haliyle glikozu bulacağınız yer neresidir? Karaciğerdir. Karaciğerde glikojen var ama glikojen büyük. Damara geçemeyeceği için glikojenin yıkılması lazım. Neye? Glikoza. Adrenalin hormonu gelecek. Glikojeni glikoza çevirecek. Glikoz daha sonra glikogon yardımıyla nereye verilecektir? Damara verilip yine normal seviyeye çıkartılacak. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kan şekerinin ayarlanmasında 3 hormon var. Biri insülin, diğeri adrenalin, öteki ise glikogondur. İnsülin ve glikogon pankreas hormonlarıdır. Bunu unutmuyoruz. Adrenalin ise kabuk bölgesinin böbrek üstü bezlerinin öz bölgesinden salgılanan hormon olarak bilinecek. Şeker hastalığı, diabetes mellitus, kandaki glukozun normal seviyesi 80-90 mg veya 100 mg'dır. Halk arasında şeker hastalığı olarak bilinen diabetes mellitus, insülin hormonunun yetersiz olması veya hiç olmaması durumunda kan şekerinin normalin üzerinde bulunması durumudur. Hani bazen kan şekerin 500'e çıktı derler ya, normal seviyesi ne kadar? 80-90 olması gerekirken 500'e çıkarsan haliyle ne olacaksın? Şeker hastalığı olacaksın. İnsülin olmadığından dolayı ya da yetersiz olmasından dolayı. <coughs> Eşeysel bezler ovaryum yani yumurtalıklardan salgılanan hormonlar iki tane östrojen ve progesteron. Östrojen hipofiz bezinin FSH hormonunun etkisiyle yumurtalıkların folikül yapılarından salınır. Mitoz bölünmeyi hızlandırarak döl yatan duvarların kalınlaşmasını sağlar. Uterus hücrelerinde bol kan damarlarının gelmesini sağlar. Dişiye özgü ikinci cinsiyet karakterinin aynı zamanda oluşumunu sağlıyor demiştik zaten daha önceden. Progesteron ise hipofiz bezinden salgılanan LH yumurtanın etkilenmesiyle salınır. Progesteron doğum gebelik döneminde, gebelik dönemin başlangıcından sonuna kadar miktarı sürekli aynı kalmak zorundadır. Böylece zigot anneye tutunmuş olur. Eğer progesteron miktarı azalırsa arkadaşlar kadınlarda düşüğe neden olacaktır. Endometrium tabakasının da aynı zamanda gelişimini sağlar. Endometrium tabakası uterusun içerisindeki duvara verilen isimdir. Fallop tüpü hücrelerinde de besin depo edilmesini sağlar. Fallop tüpü de yumurtalıkların bağlı olduğu kanal. Yumurtalıklardan yumurta atıldığı anda fallop tüpüne geçiyor. Buradan nereye? Uterusa geliyordu. Üreme sisteminde insanlar üreme sistemini görmüştük zaten arkadaşlar. Hatırlamıyorsanız bu konulara tekrar geri dönüp bakmanızda fayda olacaktır.
Evet, testislere gelelim. Erkeklerde bulunan bir çift bezdir. Hipofizin FSH ve LH hormonlarının etkisiyle testosteron salgılanıyor. Testosteron testislerin seminifer tüpçüklerindeki Leydig hücreleri tarafından salgılanıyor. Eşeysel olgunlaşmayı sağlıyor. Erkeklere has ikinci cinsiyet karakterlerinin oluşumunu sağlıyor. Ses kalınlaşması, işte kas gücü, omuz genişliği gibi. Ergenlikten itibaren de aynı zamanda spermlerin olgunlaşmasını ne yapıyor? Sağlıyor. Timus bezi, göğüs boşluğunda bulunan timus bezi lenf sistemini de dahil olan bir organdır arkadaşlar. Yeni doğan bebeklerde büyük olan bu bez yaş ilerledikçe ne oluyor? Küçülüyor. Çocukluk döneminde maksimum aktivite ile çalışıyor. Timus bezi bağışıklık sistemi hücrelerine ait olan T lenfosit hücrelerin işlevsel özellik kazandığı yer olarak da aynı zamanda biliniyor. Epifiz bezi ise ara beyinde bulunan çok ufak bir bezdir arkadaşlar. Melatonin, karanlığın hormonu <laughs> adı verilen hormon salgılanıyor. Bu hormonun salgısı göze giren ışığın retina üzerine düşmesiyle kontrol ediliyor. Karanlık ortamda melatonin salgısı da ne oluyor? Artıyor arkadaşlar. Endokrin kontrol mekanizması feedback kuralı var arkadaşlar burada. Feedback iki şekilde gerçekleşiyor. Bir pozitif geri bildirim, bir de negatif geri bildirim. Pozitif geri bildirimde mesela süt salgı bezlerine verilebilir. Süt miktarı artarsa arkadaşlar hipotalamus uyarılarak sütün daha fazla oluşması sağlanır. Buna pozitif geri bildirim adı veriliyor. Mesela bir anne çocuğunu emzirdikçe sütü daha fazla gelir. Emzirmeyi bıraktığı anda süt salgısı azalacağından, süt azalacağından dolayı hipotalamus uyarılır. Artık gerek yok, beni salgılama derler ve olay bitmiş olur. Negatif geri bildirim örnek ise ADH'ı verebiliriz. ADH antidiüretik hormondu. Böbreklerden suyun geri emilmesini sağlayan hormondu aynı zamanda. Mesela boşaltım kanallarında yani proksimal tüpte, pardon distal tüpte suyun geri emilmesini sağlıyordu. Ne yapıyordu? Eğer şimdi orada suyu geri emdin, su bittiyse ADH'a artık ihtiyacın olmayacak. ADH ne yapacak? Hipotalamusu uyararak relaxing faktörün salgılanmasını sağlayacak. Relaxing faktör hipofizin arka lobunu uyaracak ve diyecek ki ADH'a artık sen salgılanma. Çünkü artık böbreklerde su bitti diyecek. İşte buna negatif geri bildirim diyoruz arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, sevgili öğrencilerim. Endokrin sistemi bitti. Soru çözümlerine bakın. Anlamadığınız yerleri tekrar bir daha dinleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.